Oyun T R'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün intro nasıl yapılır onu göstereceğim. Google açın ilk önce. Google açtıktan sonra buraya Camtasia Studio sekiz full indir yazıyorsunuz. Ee, benim tavsiyem şurada Teknomobil var. Oradan indirin. Tam indir ve gezinler yarım veriyor. Ben buradan indirdim. Buraya giriyorsunuz işte buradan indirmelik indirmelikleri var ee, buradan. Bunlardan herhangi bir tanesini tıklayıp indiriyorsunuz. Sonra kuruyorsunuz. Neyse kurduktan sonra Camtasia Studio sekizi açıyorsunuz. Şu açık kalsın da bazen videoyu durdurabiliyorum. Arkadaşlar neden böyle dedi? Benimki yarım sürüm olduğundan otuz gün süresi var. Neyse buna son diyorsunuz. Bilgisayarım kasılıyor. Çünkü altında fan yok. Neyse açıldı. Buna close diyorsunuz. Arkadaşlar buradan e, clip bin kısmına bir iş yapacağımız bir şey yok. Library'e geliyorsunuz. Buradan herhangi bu theme kısmı var. Buradan herhangi bir tanesini seçiyorsunuz. Ben mesela bunu seçtim. Ne yaptım ben? Ha, bunu seçtik. Bunu böyle tutuyorsunuz. Buraya track bire sürüklüyorsunuz. Buradan istediğiniz bir şey seçiyorsunuz. Eğer YouTube atacaksanız bunu seçiyorsunuz. Yok diyorsunuz. Neyse bunu başa alın. Çünkü video böyle oluyor. Bakın şimdi. Biraz bekliyor, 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 bekliyor. Oba, oba. Neyse böyle diyor. Şimdi arkadaşlar müzik atacağım. Müzik atalım. Müzik olmalı yani. Neyse mesela bu iyiymiş. Bu ne lan böyle? Arkadaşlar ha şimdi siz kendi video şey videosunu diyorum. Müziğinizi atmak istiyorsunuz. Bunu aşağı alıyorsunuz. Burada diyelim bu müzik. Bunu alıyorsunuz böyle buradan sürükleyerek klipinin içine sürüklüyorsunuz bu audio kısmına. Sürükledikten sonra bu, bunu tabi bunu seçmeyeceksiniz müziği. Neyse bunu sürükledikten sonra ne yapacaktık? Heh. Şimdi yazı alalım. Bir başa alalım. Bir başlatalım. Burada Enter'da title'a tıklıyorsunuz. Buradan ne yazacağız? Oyun T R. Bunu ortalayalım. Sonra bunu büyütelim. Buradan büyütüyorsunuz. Diyelim yüz otuz istiyorum ben. yüz otuz. Aa, bir dakika.
Kontrol A yapayım bir. Şurayı seçmeden bitmiyor. yüz otuz istiyorum eğer ki. Buraya yüz otuz yazıyorum. Küçük oluyor. Bir kere daha sıfır koyunca böyle büyülüyor. Buradan işte rengi seçiyorsunuz. Renk ne olsun? Beyaz olsun. Ya da renk ne olsun? Fark etmez, kırmızı olsun renk. Buradan text var. Bu text ne işe yarıyor? Bu text yazıyı değiştiriyor. Mesela hangisi? Bu. Biraz da şuradan büyütelim. Mesela bu ben, siz istediğinizi seçin. Şimdi arkadaşlar bu library kısmından bir yapacağımız bir şey kalmadı artık. Buradan da efekt ekliyorsunuz. Şimdi ne yapacaktık? Videoyu başlatalım bir. Böyle oldu. Buradan işte efekt eklersiniz, yazıyı değiştirirsiniz, onu demiştim. Renk değiştirirsiniz, onu da dediniz. İsterseniz böyle gördüğünüz bunu bunu böyle yapabilirsiniz. Ben böyle yaptım. Şimdi audio kısmına geliyorsunuz. Burada bu video böyle aniden bitiyor. Onun bitmemesini istiyorsanız ne yapıyorsunuz? Bunu söyleyeyim hemen. Şimdi bu video burada. Bu, bu tabii bunu sonra almalıyız biraz. Hem audio geliyorsunuz, buraya tıklıyorsunuz. Buradan fade out'a tıklıyorsunuz. Böyle oluyor. Sonra arkadaşlar bir videomuzu izleyelim. Bu on yedi virgül beş bir saniye video olmuş. Güzel olmuş bence. Gördüğünüz gibi şurası böyle bitiyor. Ne, bence güzel oldu. Buradan kaydetmek için buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan yine Sare YouTube diyor. Buradan direkt ileri diyorsunuz. Buradan YouTube hesabını istiyor. Burası bir dakika. Arkadaşlar kaydetmeyi ben de bulamadım ama ya kontrol C, kontrol S'ye basarak kaydedebilirsiniz bunu. İstediğiniz bir yere, masa üstüne. Böyle kaydedersiniz. Neyse arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Diğer videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.